Anlattık ya, karmaşık bir şey değil Marksizm. Yani felsefesi çok sadedir. Dünyayı tarifi de çok sadedir. Ama o devrin ilkel bilimsel şartlar içerisinde işte madde sonsuzdan geliyor, sonsuza gidiyor. Tesadüfen canlılar oluştu gibi böyle çok ilkel, çok sıradan bir anlatım. İşte tarihte bir döngü içerisindedir. Sanki gaybı biliyormuşçasına bir uslupla işte komünal toplum vardı. Nereden biliyorsun sen komünal toplumu? Tamamen tahmini. Evet, ne buluyorlarsa birlikte yiyorlar diyor. E, Müslümanlar da şu an birlikte yemek yiyorlar, birlikte oturuyorlar. Yani o laf mı? O ilk çağ hakkında hiçbir bilgileri yok. O devirde son derece güzel, kaliteli yaşayan insanlar da vardı. Vahşi yaşayan insanlar da vardı. E, dine uygun hareket eden de vardı. Uygun hareket etmeyen de vardı. Dolayısıyla tamamen hayali. Efendim, sonra işte feodal toplum, sonra kapitalist toplum, işte yeniden komünal topluma dönüş olacak falan gibisinden. Ee, hiç hesap etmedikleri olaylar gelişti. Mesela işçi sınıfı olur diye düşündüler. Halbuki e, işçi sınıfı tamam oldu ama işçi sınıfı da zengin olmak peşinde oldu. E, onlar da sermaye biriktirir oldular. İşte evi oldu, arabası oldu. Bir de e, otomatik olarak e, imalat e, başladı. Yani robot kullanılmaya başlandı. E, o durumda işçilerin yerine e, robot devreye girmiş oldu. Fakat tabii e, zeminindeki sosyal adalet inancı Marksizmin, daha önce de söyledim, Tevrat'tan, Kur'an'dan ve Mehdi inancından alınmadır. Tabii ki güzel bir düşünce fakat yöntem vahşet. Sonuçta vahşet, boş ve e, ölü bir sistem. Fakat Mehdiyet ahir zamanda bunu tam anlamıyla gerçekleştireceği için, ilk ve son kere bir dünya hakimiyeti olacağı için, daha öncesinde böyle bir deccali sistemin olacağını Peygamberimiz belirtmiş. Mehdi'den sonra da yine faşist ve komünist sistemler dünyayı hercümerç edecekler. Fakat yine de bir yedi veya dokuz yıl kadar bir dünya hakimiyetini hep beraber göreceğiz. İslam'ın dünya hakimiyetini. Şimdi var güçleriyle kaderi durdurmaya çalışıyor ama kaderin bir özelliği vardır, durdurulamaz.
Yani e, maddeyi şekle şemale sokabilirsin. Birçok şeyi şekle şemale sokabilirsin. Ama kaderi değiştiremezsin. Kaderin özelliği ezicidir kader. Eze eze ilerler. Hiçbir güç durduramaz kaderi. Cenab-ı Allah'ın izniyle. Kader o şekilde. İttihat-ı İslam olacak. Dünya barış ve kardeşlik içinde olacak. Sanat, bilim, güzellik, estetik dünyaya hakim olacak. Hep birlikte bu güzel günleri yaşayacağız. Onu elde edecek adımları Allah bizlere fıtri olarak attırıyor zaten. O adımları en güzel şekilde atıyoruz. En güzel hareketleri yapıyoruz. Doğal akışında Allah Müslümanlara bu eylemleri yaptırıyor. Yobazları da karşımıza çıkarıyor. Yobazlık iki türlü. Bir komünist yobazlık vardır. Bir e, İslami görünümde, e, din görünümündeki yobazlık vardır. Bunlarda fikre tahammül yoktur. Düşünceye tahammül yoktur. Her ikisinde de şiddet vardır. Yobazlık okumayı, konuşmayı, düşünmeyi yasaklar. Yok arkadaşlar benim görüşüm doğru der. Kabul ediyorsan ediyor, etmiyorsan keseceğim der. E, komünizmde de öyledir. Benim dediğim doğru der. Tartışmada kabul etmiyorum. Ya kabul edersin ya keserim der. Mehdiyette de her fikre açıklık vardır. İkna ve telkin vardır, sevgi vardır, şefkat vardır. Akılla, bilimle, sağduyuyla, sevecenlikle insanların gönlünü sevgiyle kabul ederek, içten ve candan kabulle dayalı bir İslam anlayışı, bir sosyal adalet ve sevginin dünyayı sarması olayı vardır. Hep beraber bunu göreceğiz inşallah.